Aa işte çağırdınız gibi.
Aha Selin Hanım geldi.
İyi çağırdık, hemen geldi diyelim.
Yol arkadaşlarınız hakkında ne düşünüyorsunuz, ne söylemek istersiniz dedi, sen gel.
Ha, merhaba efendim, nasılsınız?
Hoş geldiniz Selin Hanım, nasılsınız?
Hoş bulduk. Normalde böyle bir giriş yapacak cesaretim yok. Burçin var diye böyle <laughs> diye girdim.
Çok güzel bir giriş oldu diyelim.
<laughs> Evet.
Tarkan konseri, beraber Burçin Hanım'la berabersiniz.
İlk Tarkan konserim. O yüzden biraz heyecanlıyım. Burçin'e teşekkür ediyorum bana vesile olduğu için.
Canım benim.
Biz de diziden bahsediyorduk.
Biz de bahsediyoruz hep diziden kendi aramızda.
Mütemadiyen biz de bunu konuşuyoruz.
Evet.
Peki siz neler yapıyorsunuz?
Neyin?
Tarkan'ın.
Tarkan'ın.
Dizinin.
Dizi, ben aklım diziye gitti. Şimdi onu söyledim, inşallah çalar. Şarkının adını bilmiyorum. Bizim şarkımız neydi? Aşk incelik ister canım. Hayrat olma. Neydi o şarkının adı?
Ha güzel, evet o şarkı.
Beni sev sevda anlama mıydı o şarkının adı? Mırıldandı.
Ya burada.
Mırıldandı vardı.
<laughs>
Onu seviyoruz.
Peki onun dışında siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? 2026 sizin için güzel başladı mı?
2026 bilmem, daha anlamadım 2026'yı ama güzel. İşte dizimiz bitti. İyiyiz, mutluyuz, beraberiz, görüşüyoruz, ediyoruz. Bakalım 2026'dan çok ümitliyiz. İnşallah 2025 gibi olmayacak.
Evet, dijitalde de devam etme olasılığı var.
İnşallah. Bakalım.
Güzel bir ekip, güzel bir uyum yakaladınız.
Umarım devam eder. Biz bir şey bilmiyoruz bu konuyla ilgili ama inşallah öyle olur.
Bizim orada keyfimiz çok yerindeydi.
Hı hı.
Gerçekten şahane bir uyum vardı. İstanbul dışında olmanın etkisi midir? Tahmin edilerek belki kurulmuş bir kastı, bilmiyorum. Biz birbirimizden çok razıydık, çok mutluyduk. Umarım yeni kararlarla birlikteliğimize tekrar Urla'da devam ediyor oluruz tüm ekibimizle.
İnşallah. Umarım.
Umarım diyelim. Peki bu sene gerçekleştirmek istediğiniz bir hayaliniz var mıdır?
Konser bitti. Konser bitti şu anda.
Evet, artık gidelim mi?
Konser bitti, evet.
<laughs> Hadi siz sağ olun.
Vallahi bak çok sıra var.
Peki, çok teşekkür ederim.
Abi biz sizi de aslında bunun dışında özel hayatlarınızı da sormak isteriz. Neler yapıyorsunuz? Her şey yolunda mı?
Konser bitti. Ama bak.
Evet. Aşk soralım ya. Vallahi Selin Hanım, Burçin Hanım, aşk var mı
Aşk var mı 2026'dan?
Selin Hanım, aşk.
2026'da?
Var mı Burçin Hanım?
Aşk var mı? Ne dersiniz?
Ben...
Aşk.
Neler söyleyeceksiniz? Sürekli zaten bunun sohbetini kendi aranızda yapıyorsunuzdur ama
Yok, yapmıyoruz biliyor musun?
Yok.
yapmıyorsunuz mu?
Yok ya, biz şu an çok işteyiz ya. Hiç, hiç oralarda değiliz.
Hadi ya, kariyer odaklıyız.
Vallahi öyleyiz.
Aşk yok, kariyer var.
Tertemiz, çok da mutluyuz. Tertemiz.
Burçin Hanım sessiz
Yani Burçin Hanım'la
Biz çok
kaldınız ama neler?
konuşuyoruz.
mutluyuz.
Evet.
Hadi, hadi konsere
Peki o zaman. Biz
<laughs>
gittik.
yan yana